Hepinize merhaba tavşanlarım benim. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile videosu çekeceğiz. Umarım hoşunuza gider. İzlerken mutlu olursunuz, beğenirsiniz, yorum yaparsınız, belki abone olursunuz. İnşallah hoşunuza gider. İyi seyirler diliyorum.
Silah çıkmadı ya. Koca evden. Böyle.
Ve sarılar nerede abi?
Şurada direkt yanımızda kanat var ya.
Oraya gidelim bence.
Az beklesenize sandık açıyorum. Böyle bir oyun yok. Sarılar yok oldu. Hiçbir hiçbir şey çıkmadı.
Çıksa şaşardım zaten.
He ana ben koşma işte be. <laughs> İlla peşine koşturacak gibi. Bu kadar mıydı la bu?
Ha.
Bir şey çıkan oldu mu doğru düzgün bir silah?
Ya.
Yo.
T K S çıktı bir tane.
Vallahi bana hiçbir şey çıkmadı gram yani. Bir şey çıktı. Ne onun? Uzi çıktı.
yüz seksen beşe gidelim mi?
M dört on altı buldum ben bir evden sadece, o kadar.
Ne? Neye gidiyoruz abi?
Benim alışveriş yapmam lazım ya. Altınım çok birikti. O elli yedi param var. Şu önümüz neresi? Power Paint.
Lan? Ne oluyor lan? Pencerede kaldım.
Ne oldu?
Penceresi.
Penceresiz kaldım anne.
Gidemiyorum. Sesi şamaksır geliyor bana. Her an içindesin, her an kalbimdesin. Seni seviyorum.
Aha. Hemen aktif edin abi onu.
Gidiyorum ben aktif etmeye.
Adam var bölgede. İki kişi daha var burada.
Babacım bak sıfır mermiyim ha bu arada. Şakası sıfır mermi.
Ben ayıktırayım sizi de. İki kişi daha var bölgede. Üç oldu.
Elik şeyle iniyorlar, paraşütle.
Adam atladı.
Paraşüt atladı.
Adam atladı.
Öz! Ben adam mıyım?
Saray'a atladı yanlış duymadıysam.
Sarı ev hangisi abi?
Şu.
Ha gördüm.
Şurada.
Altta mı üstte mi?
Arkasında. Yukarı çıkıyor yukarı. Çok vurdum ya.
Baydım.
Arkadan. Arkadan araba geliyordu, geçiyordu. Drop araba geliyordu en son.
Bölgede altı kişi var.
Arkaya düşen drop. Adam var orada.
Arkaya drop mu düştü bir de?
Şuraya. Tepeye.
Herkes buraya akın edecek. Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Sis açacağım.
Bizde şans mı var kral?
Ağlama hadi oyna.
İyi dedin kral.
Bu elinde patlarsa ne oluyor?
Gene bir.
Böyle bir şey oluyor.
A few moments later.
Ne yaptın lan? Arka sıkıyor.
M dört on altı gördüm yerde.
Kanka bir şey diyeceğim. Allah aşkına şu A V M'yi bana bıraksanıza. Aldınız mı onu?
Ben aldım da vereyim mi istiyorsan?
Ben de değil.
Tamam kullan aldır.
Yok. Vereyim mi istiyorsan?
Kullan kullan.
Aha adam kendiliğinden öldü lan. Can çekişi çekişe bunu.
Oy.
Hadi fight.
Görebiliyor musunuz mu?
Fight, let's go.
Neyi adamı mı?
Dil de biliyor pezevenk, bak görüyor musun?
Adamı nereden göreyim kanka?
Hani info var mı adam adam?
Ha yo. Ötekini ben yaraladım, o kim bilir nereye gitti sürüne sürüne.
Sağ tarafa dikkat edin de. Power'ı basalım mı? Arka.
En sevdiğim bot. Gel. Gel.
İçerisi de var ha.
Sıkma lan, nereye sıkıyorsun?
on dokuz kişi kaldı. on yedi hatta.
Burada içerisi var ya büyük ihtimalle.
Göremiyorum ama.
Ben ses duydum ama.
Kasıyor.
Ben niye atlayamadım burada?
Bilmiyorum.
Yanıma gelsenize.
Abi benim yan...
Burası var.
Neresi?
Önüm var, içerisi var. Sol pencere. Gördüm.
Gelmeye çalışıyorum abi ama.
Vay amına koyayım ya.
Lan niye atlanmıyor ya?
Bana iş bir, bana iş bir, bana iş bir.
Bekle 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 bekle.
Baydım, öldü. Öldü, öldü, öldü.
Bekle.
Koş Exafor'a koş. Beni canlandırırsınız. Benim loot'u alsın biri. Arda sen al hatta. Yeşillik var bende. Ay
Tamamdır.
Aa, Y P.
canlandırınca itemlerle mi doğuyordum?
Yok.
Yok hayır.
Yok abi. Random bir silahla doyuyorum.
Lan bende çok bilet var. Onu da alsanıza.
Aldım, yüz kırk dokuz oldu.
Tamam.
Tamam.
Yoktaki Y
En yakın
dört x.
P.
canlandırma arkanızdaki rahat gibi.
Buraya birkaç tane silah ucu falan attım. Market var mı burada?
Ses var. Ses var.
Market ön tarafta var da.
Ses var. Sıkıntı yok.
Ben marketten bir şey alacağım hemen. Bir şey istiyor musun? M yirmi dört falan.
Hı hı.
altı x.
Uçma yok mu ya? Varmış.
Allah belanı vermesin ya.
Arka geldi.
Oo, oo, oo. İnemiyorum, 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 inemiyorum.
Ya şu şeye geliyor hepsi. Oh, dağın üstü dolu kanka.
Vay amına koyayım ya.
Bana gelebilecek misin Mustafa abi?
Ben ölüyüm. Sana nasıl geleyim? Ha, sana canlandırman için mi?
Arda.
Dur geliyorum.
Göremiyorum ben bu arada.
Arkamdan araba mı geliyor lan?
Evet arka araba geldi.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Arda uzayın buradan uzayabiliyorsan kurt ol ya da vampir olup uçabiliyorsan.
Vallahi uzayamam ki abi. Az önce denedim, direkt tık vurdu anında.
Size atlarsak sıkıntı olur mu bizim için?
Oraya atlamayın. Oraya atlamayın. Oraya atlayan ölür. Kurtaramazsınız kendinizi.
Kanka drop'un oraya değil. Şuraya arkaya atladım Exafor.
Benim olduğum eve atlayın ya.
Abi araç geldi, bastı bana. Of. Ya ne koyayım ya.
Şu arkaya oynayalım.
Onlar basıyorlar.
Ben şey yaptım.
Revive.
Uzağa atladım bu arada.
Revive atamıyorsunuz değil mi herhalde?
Hiçbir şey yok. Revive atacağım da.
Onlara basıyorlar bu arada. Siz de basarsanız alma ihtimaliniz var.
Öldün mü sen Arda?
Daha öldüm öldüm. Solda yazıyor ya abi Allah aşkına.
Abi dört yüz metre var Arda ile aramda.
Abi görmedim onu ya.
Geliyorum ben.
Şu önümde bir adam var, ona vurayım.
Vallahi babuş.
Mert abi sana senin tam tepene atlıyorum abi.
Gelme. Hayır. Hayır. Ha, adam var önümde.
Geleyim mi sana yoksa kaçayım mı?
Ya oraya inerse ölürsün.
Ha, oraya inmem de yan, tam yanına iniyorum.
Yeşil evlerin içinde mi?
Ya bot mu ya? Allah seni kahretsin ya.
Benim onun loot'unu almam lazım.
Sağ, sağ arkamız var herhalde. Silah sesi geldi oradan.
Baba hiçbir şeyimiz yok resmen ya.
Böyle şurada var.
Şu an ş- kazanırsak şansa kadere Merdo'ya destek olarak kazanırız.
Ben loot alıyorum abi.
Yoksa zor. Üçümüzün de loot'u yok.
beş kişi var zaten.
Ya bu drop'un burada loot olması lazım. Ananız ki.
Vallahi ben bir tane M dört buldum da mermisi az.
F P S'im çöktü. Lavuklar dibimizde bir yerde.
Hı, biri üçlü takımda biri dağdaydı en son benim öldüğüm yerde. Power'da.
Bunlar Power Plant'ten çıkmazsa alamayız ki.
Şeye baktınız mı drop'a?
Hı.
Bakmadım.
Drop'u boşaltmışlar.
Tam bakmışlardır lan.
Kanka tam Sinsirella gibi oynasak nasıl olur?
Aa şura şura şura. Araç var bak.
Ama o tarafa doğru gideceğiz şimdi dur.
Kurt da var önümüzde, dağa çıkıyor sağımızdaki. Biz bence burada kalalım. Hiç oynamayın.
Bence de salağa yatalım kanka.
Kurt sağ tepeye çıkıyor. Önüm dolu. Önüm.
Geliyorum abi.
Yakın. Ev arkası.
Power da dolu.
Ev arkası. Duvar arkası.
Geldim abi geldi.
Nak bu. Nak bu.
Daha dikkat, daha geldi, daha geldi, daha geldi.
Önümüz var. Önümüz.
Baydım öldü.
Tamam önümüz kaldı. Bekleyin. Gel buraya Exo, nereye gidiyorsun? Gel. Arda gitme oraya Arda. Arda.
Dur.
Gel şey Exo'yu kaldır. Exo'yu kaldır.
Adamları gö-
Exo'yu kaldır.
Loot yapacağız diye ölüyordum anasını satayım. Allah'tan kit dızladım.
görmedim ki adamları.
İki kişi kaldı önümüzdeler. İki kişi de şeyin içinde.
Benim
Power plant'in içindeler.
gram mermim yok, haberin olsun abi.
Gördüm. Yıra açlıyor.
Hayır hayır rushlayamaz. Rushlayamaz.
Tamam.
Bekle ben onu halledeceğim. Ananı sikeyim burada şey atı var lan. Vigor atı var. Venom atı var. Korktum ama.
Sağdaki ne oldu?
<laughs>
Öldü değil mi o?
Sağdaki öldü.
Korktum diye ya.
Oo, oo, oo. Nereden tarıyor lan o beni?
Geliyor geliyor koşa koşa.
Tamam o baygın o baygın o baygın.
Ay.
Sıkıntı yok ben size patladım.
Eve dikkat edin, eve dikkat, eve dikkat, şuraya dikkat.
Tamam bas diğerine bas.
Arabanın oradaydı.
Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı orada.
O da o tarafta. Basın abi dört kişi. Zaten bir o kaldı.
Şurada şurada.
Şurada aynen duvarda.
Low.
Tamam vurdum vurdum. Vurdum.
Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Çıkalım.
Allah'a emanet olun.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
Arda orada.